Ki bu yardım projesinin içerisinde olmaktan biz de onurlu ve gururluyuz.
Bol miktarda ürün var. Ürünlerin pazarlanması ve dışarı satışı ile ilgili ciddi sorunları var Çanakkale'deki üreticilerin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bir kapı açıldı. Üreticiler bundan ötürü çok umutlular.
Şu anda biz 4 kooperatiften ürün aldık. Bunların üçü kadın kooperatifi.
İmranlı küçük bir yer. Bayanlar imkansızlıkları yaşıyor. Bu sebeple de gerçekten bizim için çok önemliydi.
İmran'dan bal geliyor. Petek bal geliyor. 20 bin adet gelecek.
Çanakkale'deki üretici kooperatifimizden 20 ton fasulye, 20 ton da pirinç satın aldık.
Böylelikle gerek ekonomimizi hem kadınımızı hem de sosyal bir hizmet olarak buna ihtiyacı olan insanlara yardım etmenin şevkini hep beraber yaşıyoruz.
Tarlada ektiğimiz nohut. Kesinlikle %100 doğal, gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz.
Bize çok umut oldu, bizi cesaretlendirdi.
İBB gibi büyük bir şehrin bizi bir projeye dahil etmesi bizim için gurur verici.
Gururla söylemek gerekiyor ki daha çok kadın kooperatiflerinden ürünler temin ederek hem üreticiyi destekledik, tarımsal kalkınmayı destekledik ama daha da önemlisi kadın üreticileri destekledik.
16 milyon için çalışıyoruz.